Evet.
Ve bu Yeni Şafak gazetesi tarafından yayınlanmış. Bu tercümeyi de
Adnan Karaismail.
evet, Adnan Profesör Doktor Adnan Karaismailoğlu, yani Mevlana'ya karşı çıkarak değil.
Adnan Karaismail.
Mevlana'yı nasıl şey yapıyor siz daha iyi tanırsınız. Mevlana'yla ilişkisi nedir Karaismailoğlu'nun? Ben ondan sonra buradan tercümesini okuyayım.
Evet.
Siz isterseniz onu bir anlatın kısaca. Nasıl bir şey? Karaismailoğlu'nun Mevlana'ya karşı tepkisi mi var yoksa şey mi?
Evet. Karaismailoğlu Karadenizlidir.
Olumlu mu?
Erzurum'da Doğu Dilleri bölümünde doktora yapmış. Bir süre Konya'da da çalıştı. Konya'da da epeyce kavga ettik. Sonra bizim bu kavgalarımız sonunda dayanamadı. Tayinini Kırıkkale'ye istedi. Kırıkkale Üniversitesi'ne geçti. Şimdi samimi olarak söylüyorum, düşünmekten dahi korkan bir adamdır. Bakın. Düşünmekten dahi korkan bir adamdır. Onlar şöyle ifade ediyorlar. Diyorlar ki eskiler Kur'an-ı Kerim'i düşünmüşler, anlamaya çalışmışlar. Bizim Kur'an-ı Kerim'i okuyarak anlamaya çalışmamız ahmaklıktır. Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamışlar. Biz o anlayanların anladıklarıyla iktifa etmek zorundayız.
Ve bugünkü Türkiye'deki mantık da budur bugün.
Aynen bu felsefe. Aynı felsefe. İşte budur.
Yani hepiniz bunu görüyorsunuz.
İşte Adnan Karaismailoğlu da bunu düşünen, böyle düşünen bir insan.
Ve Mevlana'yı seven birisinin tercümesi o bakımdan diyorum. Bak burada ne söylüyor? Mevlana'yı anlatıyor. Ben onun için yani şey yap, zihinlerde kalmasın. Bu Mesnevi kitabıdır. O ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının asıllarının asıllarıdır.
Aslı.
Bizim dinin aslı nedir? Kur'an değil mi?
Kur'an'dır.
Kur'an'ın aslı nedir? Levh-i Mahfuz. Levh-i Mahfuz'un aslı nedir? Allahü Teala. Belki bunu anlayamamışsınızdır diye devam ediyor. Yani bu Mevlana, bak şimdi efendim falanca kitap mesela Said Nursi kendi kitapları için ne der? Bugünlerde onu kutsuyorlar. Ya siz Fethullah Hoca'ya karşı gelip de Said Nursi'den yana nasıl olabilirsiniz? Şimdi o da diyor ki bu şey risaleler Kur'an'ın mertebe-i arşisinden alınmadır. Arştaki yerinden alınmadır. Kur'an'dan değil. Yani bunları bilmek zorundayız. Bak burada devam ediyor. Tekrar okuyorum.
Evet.
Bu Mesnevi kitabıdır. O ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının asıllarının asıllarıdır. O Allah'ın en büyük fıkhıdır. Bakın Allah'ın fıkhı.
Evet.
Yani fıkıh ne demek? Anlayış. Allah'ın anlayışı. Onun için öyle Kur'an'dan alınma değil, arştan alınma değil. Bizzat Allah'ın sözü olmuş oluyor. Ondan dolayı hulul akidesi yani şey yapıyor.
Efendim, Allah'ın en aydınlık yoludur. Allah'ın en açık delilidir. Neyse, oradan bir paragraf atlıyorum. Çok uzun, isterseniz siz kendiniz okursunuz. Bir de biz fakir, biz hakir, bizim bir şeyimiz yok diye kendilerini böyle küçültüyorlar ya, bak burada onu da göreceksiniz. Şimdi küçültürler, küçültürler, ondan sonra en üste çıkarırlar. Allah'ın da tepesine haşa. Bak ne diyor burada? Yüce Allah'ın rahmetine muhtaç. Fakir de ne şey, bir şeysi yok zavallının. Güçsüz kul. Hüseyinoğlu, Muhammedoğlu, Berhli Muhammed, Allah ondan kabul etsin, der ki, eşsiz şeyleri, nadir şeyleri, parlak makaleler. Şimdi bak, o güçsüz müçsüzden nereye çıktı? Eşsizlik, nadirlik, parlaklığa çıktı. İnci gibi delilleri, zahitlerin yolunu, kulların bahçesini içeren az binalı, çok manalı mesnevi şiirini efendimin, dayanağımın, mutemedimin, bedenimin, ruh mekanımın, bugünümün ve yarınımın azığının dileğiyle uzun söylemeye çalıştım. O şey azığın dileğiyle söylemeye çalıştım. O da herhalde şeydir. Az önce bahsettiğiniz Şems-i Tebrizi.
Evet.
Evet. O şeyh ariflerin önderi, doğru yolu gösterme ve kesin biliş kılavuzu, halka yardım eden, kalplerin ve akılların emin kişisi, halkın arasında Allah'ın emaneti, insanlar arasında onun seçkini, peygamberine varis temiz kullar arasında gizlediği arş hazinelerinin anahtarı, yeryüzünün defterlerinin emin kişisi, çok fazıl ahi Türkoğlu ile tanınan Hüsamül Halk ve Din Hasanoğlu Muhammetoğlu Hasan, vaktin Bayezid'i ve zamanın Cüneydi Sıddık'ı, o Sıddıkoğlu Sıddıkoğlu Sıddık'tır. Allah ondan razı olsun. Aslen Urmiyelidir. Kim bu hocam?
Urmiye, Hüsamettin Çelebi.
Hüsamettin Çelebi. Ha, bu başka. Yani şimdi yapı bu. Görüyor musunuz? Allah'ın fıkhı diyor.
Evet, Şems-i Tebrizi hakkında Mesnevisinde bak şu beyti söylüyor. Diyor, Şems-i Tebrizi ki nuri mutlak است, nuri u ez nuri hak balatar est.
Of, of.
Şems-i Tebrizi ki nuri mutlak است, Şems-i Tebrizi mutlak nurdur. Nuri u ez nuri hak balatar est. Onun nuru Allah'ın nurundan daha yüksektir.
Ha, yapı budur. Yani bunu bilelim arkadaşlar. Ben Nasrettin Hoca bu yapıya karşı mücadele eden kişidir. Bunun için 5 yıl hapiste yatmış yani, öyle kolay bir şey değil.
Evet.